Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İnönü Üniversitesi İşbirliği çerçevesinde Osmaniye Aslantaş Doğa Kampı'nda öğrencilere yönelik sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler kapsamında doğa kampları gerçekleştirildi. Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay ile Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemal Gündoğdu doğa kampını İNÜ Haber'e değerlendirdi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İnönü Üniversitesi tarafından Osmaniye Aslantaş Doğa Kampı'nda İnönü Üniversitesi öğrencilerine yönelik sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler gerçekleştirildi. 4-7 Mart tarihleri arasında 160 erkek öğrencinin, 11-14 Mart tarihleri arasında ise 153 kız öğrencinin katılımıyla gerçekleştirilen Osmaniye Aslantaş Doğa Sporları Kampı'na toplamda 313 öğrenci katıldı. İnönü Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin Uygulamalı Doğa Sporları dersi kapsamında gerçekleştirilen kampta dönüşümlü etkinliklere katılan öğrenciler bisiklet sürme, atış, tırmanış, matrak oyunu, bilgi yarışması, zeplin, okçuluk, müzik dinletisi ve tiyatro gösterisi gibi faaliyetlere katıldı. Aslantaş Doğa Sporları Kampı'nın başarılı bir şekilde gerçekleştirildiğini söyleyen Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemal Gündoğdu, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay'ın yanı sıra katılan eğitimcilere, kamp liderlerine ve öğrencilere teşekkür etti. Dekan Gündoğdu, bu kamplardaki amaçlarının Spor Bilimleri Fakültesi olarak başarılı bir şekilde yürütülen ve öğrencilerin mesleki ve sosyal gelişimine katkısı olan bu tür faaliyet ve organizasyonların devamlılığını sağlamak olduğunu söyledi. Doğa Sporları Kampı ile ilgili İNÜ Haber mikrofonlarına konuşan İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay ise şunları söyledi.
Önce erkek öğrencilerimiz, 160 öğrencimiz, 16 hocamız. Bir hafta sonra da 153 kız öğrencimiz, 10 hocamız Osmaniye Arslantaş Doğa Kampı'nı gidip hem ziyaret etti hem de orada kamp yaptı. 4 günlük kamp yaptı. Bu kampları Gençlik Spor Bakanlığımıza yazışarak ve görüşerek tahsis edilmesini sağladık. Ben bu vesileyle Gençlik Spor Bakanlığımıza ve Osmaniye İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Çünkü ilk defa Gençlik Spor Bakanlığımız doğa kamplarını bir üniversiteye tahsis etti. Biz de üniversite olarak ilk kez öğrencilerimize böyle bir tecrübeyi, böyle bir deneyimi yaşamış olduk. Hem Aslantaş Doğa Kampı çok güzel bir kamp, yeri de doğası, tesisleri çok güzel. Hem de hizmetleri, bütün hizmetler Gençlik Spor Bakanlığımız, Osmaniye İl Müdürlüğümüz, Kamp Müdürlüğü tarafından yapıldı. Çok güzel hizmet vermekte. Aslında önceden işte müracaat eden öğrencilerimizin bir kısmı gelmedi, yerine başka öğrencileri götürdük.
Kampın nasıl olacağı konusunda merak içinde idi gidecek olanlar. Şimdi tüm üniversitemize kampın içeriğini, faaliyetlerini, nasıl gidilip geliniyor, üniversitemiz nasıl organize etti, bunu kısa, öz video ve fotoğraflarla anlatmış olduk. Bundan sonra devam etmesini istiyorum bu kampların.